I am a rider, provider. Bring the heat, girl. I will bring the fire.
Evet, benim evet çok güzel bir gün olacak, buna eminim. Eminim yani, buna eminiz. Ha, çok güzel bir gün olacak. Evet. Aynen, bence de çok güzel bir gün olacak ama şu anda olmayacak. Çünkü çünkü bir dakika ya, ben niye böyle saçmalıyorum? Hakikaten ya, niye ben hep böyle saçmalıyorum? Bir kere ben senden önce doğdum. Bir kere ben senden önce doğdum. Hayır, sen benden önce doğmadın balık şekerli. Bak seni var ya, öldüreyim seni. Sana ayıp olsa ne olur? Bana ayıp olsa sen, bu olur. Pat. Sana ne yapıyorsun ya? Hmm. Aa, ne oluyor çocuklar? Çocuklar ne oluyor? Anne bu bana vurdu. Aa, çocuk. Lucas, Lucas sen buna vurdun mu anne? Babacığım. Ne, o da hak etti ama. Hak etmez o. Böyle bir şeyi. Ben bir şey istiyorum sizden. Ne istiyorsun? Doğum hikayeni ilerletin. Lucas'tan on saniye önce doğduğumu açıklamam lazım. Bak hala konuşuyor ya. Heh, bak Lucas, Lucas sinirlenmeye başlıyorum. Geç otur yerine ya. Tamam. Sen şuraya otur Queen. Anna halanın, Anna halanın yerine biz de ee, anlatalım. Tamam. Sen de şuraya geç bakayım. Lucas sen cezasın, buraya oturacaksın. En rahat yer bana kaldı. Çatla patla çatla patla. Şu işler. Sus lan. Ne diyorum? Hadi bakalım. Yıl iki bin on üçte. Yok, yıl iki bin on beşte. iki bin on beşte doğdunuz. Aa.
İyi ki geldik. Hmm. Keşke gelmeseydik. Keşke gelmeseydik. Niye keşke gelemiyormuşuz? He? Niye keşke gelemiyormuşuz? Söylesene bakayım. Ya gelmeseydik işte. Allah Allah. Geleceğiz. Bal gibi de geleceğiz. Öf, tamam ya. Ne istersen ona bin. Karışmıyoruz. Size bin. Ne istersen ona ye, onu ye. Siz de yiyeceksiniz ya. Ay neyse. Ay ben bir tırstım. Niye tırsıyorsun? Niye tırsıyorsun? Ya ben de bir tırstım. Tırsmayın. Tırsmayın. Doğru düzgün. Doğru düzgün. Doğru düzgün. Doğru düzgün. Tanıyalım. Doğru düzgün. Kend. Kend. Yiyeceğim, hepsini yiyeceğim. Yiyeceğim, hepsini yiyeceğim. Ama kadın kafayı yemiş. La bu. Yiyeceğim, hepsini yiyeceğim. Yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. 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 Hepsini. Mili bak, hormonlarım var. Lütfen, lütfen yavaş. Dermişim. Dermişim Queen. Dermişim. Ama maalesef. Dı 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 dı. Allah. Bir takamadım. Tokan. Ay ben heyecandan ne takacağımı biliyor muyum? Ay ben bunları çöpe atayım. Balık ya, ya atıyorsun ya, ben o bunları yiyecektim Allah Allah. Neyse hepsini yiyeyim. Bak bu da açılmıyor. Açıldı. En sonunda.
Ay bir şimdi şunu da. Çok güzeller. Ee, ee, Emily bir şey mi var? Emily bir şey mi var? Ha? Ha? Galiba. Galiba çocuk doğuyor. Ne? Ne? Ha, galiba çocuk doğuyor. Ha! Devam edecek.